Nevşehir'de yüksek kira fiyatları vatandaşları zor durumda bırakıyor. Mahallelerde on yedi on sekiz bin T L'den aşağı ev kalmadığı dile getiren Yaşar E., Kemal Sunal'ın bütün filmleri gerçek oluyor. Yakında sokakta kalacağız. Bu sene idareten herkes kabul etti. Seneye millet birbirini öldürecek. Demedi demeyin, dedi. Yapılan zamların zalimlik olduğunu söyleyen Orhan Y., sanırsın ki Paris veya dev sanayisi olan Kayseri ama bunun illaki bir geri dönüşü olacak bu millete. Bu zalimlik kimsenin yanına kalmaz. Memur maaşla zam yapıldı diye on iki bin T L'lik evleri on yedi on sekiz bin T L yaptılar da kardeşim, herkes memur değil ki, özel sektörde çalışanlar ne yiyecek, hiç düşünen yok dedi. Ev sahiplerine sitem eden Oğuz Bey ise Rabbim onların elinden inşallah tez zamanda alır her şeylerini. Allah öyle ev sahiplerini beter etsin inşallah dedi.